Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim demek isterdim ama bir başka futbol dili ve edebiyatı videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Alışılmışın dışında Futbolun Dili isimli bir seriye başladım. Bu seride Türk futboluna dair ve Avrupa futboluna dair bazı konu başlıklarını, bazı durumları inceleyeceğim. Bu videodaki konumuz ise T F F birinci Lig Playoff'u yarı finali olacak. Yarı finalde bildiğiniz üzere Samsunspor, Altay, İstanbulspor ve Altınordu takımları e, playoff'a kaldılar. Bu eşleşmeler sonucunda Samsunspor Altınordu'yla, altıncı olan Altınordu'yla ve dördüncü olan Altay, beşinci olan İstanbulspor'la e, sezonu bitirecek ve playoff maçları başlayacak. Playoff maçları e, bildiğiniz üzere pazartesi ve salı günleri oynanacak. İlk maç kimle kim arasında olduğunu sizlere söylemek isterim. İstanbulspor'un fikstürüne gelelim. Şöyle bir İstanbulspor ne yapacak? Nasıl bir durum olacak İstanbulspor için? İstanbulspor on yedi Mayıs pazartesi günü Altay'la deplasmanda karşılaşacak. Ev sahibi üstünlüğü dördüncü olan İstanbulspor'da olacak. İkinci maç ise yirmi, yirmi iki Mayıs cumartesi günü Altay'ın stadyumunda oynanacak arkadaşlarım. Şimdi takımları tek tek incelemek istiyorum. İkinci maçta tabii ki diğer maçta Samsunspor'la Altınordu arasında. Samsunspor önceki maçta on sekiz Mayıs'ta ev sahipliği yapacak. Diğer maçta buna doğru orantılı oynanacak önümüzdeki günlerde. Samsunspor'dan başlayalım incelemeye. Samsunspor sezon boyunca çok çok iyi performans gösterdi. Hatta Adana Demir'in yerine bir dönem ligin zirvesini Giresun'la beraber bayağı bir işgal ettiler ama son haftalardaki sıkıntılı sonuçlar ve Adana Demirspor'un üstün formu sayesinde Samsunspor üçüncü oldu son hafta skorlarıyla ve playoff oynamaya hak kazandı. Playoff oynamadan önce şimdi alt Samsunspor'un durumuna bakalım. Samsunspor aslında burada bir Giresun mağlubiyeti var. O Giresun mağlubiyetinden itibaren sıkıntılar yaşamaya başladı. Ardından bir Menemen beraberliği var. Bu Menemen beraberliğinin sonucunda da zirvedeki yerini rakiplerinin eline teslim etti. Onların eline düştü. E, ipler onların eline geçti diyebiliriz. Ardından Bursaspor, Bolu, Ankaraspor ve Adanaspor maçlarını sırasıyla kazandılar ama bu onların direkt olarak lige çıkmasına engel oldu. Şimdi sezon boyunca Altınordu'yla arasında oynadığı maçlara bakacak olursak da Altınordu'yla ilk oynadıkları maçta dokuzuncu haftada bir bir berabere kaldılar Altınordu'yla gördüğünüz üzere. O sırada tabii Altınordu üçüncülüğe oynuyormuş. İkinci maçta ise dördüncülüğe oynayan Altınordu'yla sıfır sıfır berabere kalmışlar. Yani takımlar birbirlerine üstünlük sağlayamamışlar sezon boyunca. Keza Altınordu için de aynı şey geçerli ve çok golsüz kısır maçlar dönmüş. Playoff'ta durum nasıl olacak aslında ben de tabii bilemiyorum. E, gayet sıkıntılı ve zorlu maç e, bekliyor iki takımı da. Samsunspor her ne kadar favori gözükse de Altınordu alttan çıkarmış olduğu gençleriyle birlikte playoff'ta ligin en önemli adaylarından bir tanesi. Olası bir tur atlamada ise Altay ve İstanbulspor eşleşmesinden çıkan takımla oynayacak Samsunspor ve Altınordu. Samsunspor İstanbulspor'u şurada görüyorum. Galip gelmiş bir maçta ve onun dışında bir de Altay'a da karşı galip geldiğini görüyorum. İlk yarıdaki maçlara da bakayım. İlk yarıda da Altay bir sıfır var. Ardından bir Altay daha aradım ama on yedinci haftadaymış. İlk haftada Altay'la berabere kalmışlar. Diğer İstanbulspor maçında ise İstanbulspor'a bir sıfır üstünlük sağlamışlardı. Diğer maçta üç sıfır İstanbulspor'a mağlup olmuş mesela samsunspor. Samsunspor hatta ligin ilk mağlubiyetini de İstanbulspor'dan almış bu dönemde. Yani hem Altınordu hem İstanbulspor onlar için bayağı bir e, sıkıntılı takımlar. Altay ilk maç olmasından dolayı çok yorum yapabileceğimiz bir takım değil onlar adına ama e, Altay'a diğer maçta bir sıfır üstünlük sağlamışlar. Çok fazla böyle aman aman üstünlüğü olduğu takımlarda değil. Ne Altınordu, ne Altay, ne İstanbulspor, ne de Altay takımları. Altınordu, İstanbul ve Altay takımları Samsunspor'un diş geçiremediği takımlar dersek doğru olacak. Hatta İstanbulspor'a karşı da çok büyük bir yenilgileri olmuş üç sıfırla beşinci haftasında sezonun. Ama Altınordu'dan ziyade Samsun takımının kadro yapısı ve inanmışlığı çok daha üst seviye olduğunu düşünüyorum. Hele ki bu playoff'a son dakika kalmaları biraz daha onları kamçılayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında hemen diğer eşleşmemize gelelim. İstanbulspor ve Altay arasında. Altay bildiğiniz üzere takımın başına emektar eski oyuncularından ve Türk futbolunun çok değerli teknik adamlarından Mustafa Denizli'yi getirdi. Mustafa Denizli ile de iyi bir ivme yakaladılar diyebilirim. Son hafta özellikle dört üç kazandıkları bir Bandırma Spor maçı var. Son dakikaya kadar e, heyecan dolu bir maçtı. O maçtan galibiyetle ayrılmayı bildiler. Peki Altay ile İstanbulspor'un arasında oynanan maçlar ne olmuş? on dokuzuncu haftada üç bir İstanbulspor galip gelmiş ve ikinci haftadaki maçta da yine iki bir üstünlük sağlamış. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu noktaya çok dikkat çekmek istiyorum. Birinci maç ikinci haftada oynanmış. Şöyle açılırken bakayım. Birinci maç ikinci haftada, diğer maç on dokuzuncu haftada oynanmış. Yani en son karşılaşmaların üstünden neredeyse dört ay geçmiş bu takımların. dört ayda köprünün altından çok sular aktı arkadaşlar. Yani İstanbulspor'un ben açıkçası burada sağladığı diş geçirmeyi Altay'a o kadar kolay sağlayabileceğini düşünmüyorum. Ama yine de genel görüşüm Altay'ın bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Mustafa Denizli gibi çok kurt bir hocaları var takımın başında. İstanbulspor takımı son dönemde iyi performans sergiliyor olsa da Mustafa Dalcı ile özellikle biraz da Altay'ın Mustafa Denizli faktörüyle artı hanesine yazacağını söyleyebilirim. Ama onlar da sezonun sonunu çok iyi getirdiler. Özellikle lider Giresun maçından başlayan bir seri var. Bolu'ya burada bir bir berabere kalmışlar. Ama Bolu'yla bir bir berabere kalmaları onların da aslında lige direkt çıkma umutları vardı. Bolu maçında orada ve Giresun maçlarını kazanabilseler belki de onlar lige direkt çıkan takımlardan bir tanesi olabilirdi. İstanbulspor adına da umutlu konuşmak gerekebiliyor. Ama Altay da yine karşısında çok çok güçlü bir ekip olarak durmakta.
Adana Demir'i de mesela burada iki sıfır mağlup oldular Adana Demir'e. İlk yarıda üç bir kazanmışlar. Dediğim gibi köprünün altından çok sular akıyor arkadaşlar. İstanbulspor sezonun başındaki İstanbulspor ne Altay öyle ama e, Samsunspor ve Altınordu eşleşmesinde de ben bariz olarak Samsunspor'u avantajlı görüyorum. İki maç sonunda Altınordu'ya üstünlük sağlayabileceklerini düşünüyorum. Yani playoff finalinin ilk ekibi bence Samsunspor olacaktır ama Altınordu da sonuna kadar mücadeleyi bırakmayacaktır. Genç oyuncuları, özellikle Enis Destan gibi genç oyuncularının katkısıyla birlikte yine Ahmet İlhan Özek gibi kurt oyuncuların desteğiyle bence onlar da playoff yarı finalinde sonuna kadar zorlayacak. Misyon olarak Altınordu'yu ben şöyle yerleştiriyorum zihnimde her zaman. Sanki birkaç sezondur playoff'u kıl payı kaçırıyorlar ya da playoff'a işte şey yapıyorlar. Bir de küme düşme durumları vardı. Küme düşmeden kurtuldukları bir sezon vardı. Kötü başlamışlardı. Altınordu sanki lige çıkmak istemiyor arkadaşlar. Burada biz kendi yağımızda kavrulalım. O üst bütçeler bize gelmez. Zaten üst lige çıktıklarında yabancı oyuncu oynatmayı düşünmeyen bir felsefeye sahipler. Üst ligde bu bize sıkıntı olur mu acaba diye de düşünmüyor değiller bence. Sizin bu konuda fikrinizi de almak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Nasıl düşünüyorsunuz bilemiyorum. Bu arada videoyu da böleyim. Eğer bu video hoşunuza gidiyorsa, seri hoşunuza gidiyorsa lütfen e, beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı çok fazla gelsin dostlarım diyeyim ve abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olun. Bu seride yapmamı istediğiniz videolar varsa da lütfen bana belirtin yorum kısmında ve en önemlisi yorum olarak belirtmeniz de çok önemli. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl olacak? Nasıl bitecek? Bunları da belirtirseniz çok memnun olurum, mutlu olurum dostlarım diyebilirim. Son olarak bir Altay'ın durumuna gelelim. Altay Mustafa Denizli ile anlaşmıştı, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Genel bakış dediğimizde Mustafa Denizli takımın başında şu anda otuz Nisan'da başladı. Çok taze bir teknik adam kendisi Altay adına ama bir o kadar da Türk futbolunda kurt oyuncu, kurt hoca. İki maçta iki galibiyet aldılar. Akhisar'a iki sıfır mağlup oldukları maç gerçekten üzücü bir maçtı. Onlar adına lige çıkma umutlarını söndüren bir maçtı. Şurada iki maçlık bir sıkıntılı dönemin ardından aslında buradaki iki maçı da kazansalar, bu üç maçtan galibiyet çıkarsalar lige direkt çıkabilecek bir Altay söz konusuydu dostlarım ama maalesef olmadı. Playoff'ta Altay İzmir'in güzide temsilcisi olarak iddiasını sürdürecek dostlarım. Gerçekten önemli bir playoff dönemi bizi bekliyor. Gerçekten heyecanla izleyeceğiz. Türkiye Süper Ligi şampiyonluğu kadar heyecan verici bir playoff mücadelesi olacak. Umutları son anda yıkılan Samsunspor mu, Altınordu mu ve İstanbulspor yıllar sonra Süper Lig'e çok yakın. Kendisi Cem Uzan'dan beri yükselmeyi bekliyor, toparlanmayı bekliyor. Burada onun da noktası var. Altay keza çok uzun sürelerdir Süper Lig'e hasreti var. En son ben yaklaştıkları sezon olarak iki bin beş iki bin altı sezonunu hatırlıyorum. Bursaspor'la çekişmişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam o sezonda sanki böyle son anda kaçırmışlardı. Antalyaspor çıkmıştı sanırım yerlerine. Bu sezonda öyle bir playoff rüyasındalar şu anda. Mustafa Denizli ile, muhakkak tecrübeli Mustafa Denizli ile İstanbulspor karşısında çok çok yer yapacaklardır. Bu videonun final versiyonu da gelecek. Finalde Samsun, Altınordu, Altay veya İstanbulspor'dan hangi ikisi olursa onların da kısaca değerlendirmesi ve playoff yarı finalinde nasıl performans sergiledikleri üstüne de bir konuşma olacak. Belki bir konuk ayarlayabilirim konu videoya. Konuk ayarlarsam eğer videoda konuklu olarak görüşelim dostlarım. Evet dostlar, videonun burada sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup günceli kaçırmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.